Ben Fatma Adanır Deveboynu, Kahramanmaraş İl Kadın Teşkilat Birim Başkanıyım. Aynı zamanda İl Merkez Yönetim Kurulu üyesiyim. Gönül Sofrasına Anne Eli Değdi projemiz, Genel Başkanımız Profesör Doktor Fatma Meriç Yılmaz Hanımefendi'nin Ramazan ayı itibariyle başlattığı, aynı zamanda Genel Merkez Yönetim Kurulu üyemiz Esra Özkoç Hanımefendi'nin de bizi desteklediği bir proje olup tüm Türkiye genelinde bütün kadınların eş zamanlı olmadı ama aralıklarla yaptığımız bir proje. Kahramanmaraş'a üniversite okumaya gelen çocuklarımıza anne eli şefkatiyle, anne eli merhametiyle ve sevgisiyle Kahramanmaraş yemeklerini iftarda sunum yaptık. Dışarıda otuz tane öğrencimiz var. Onlarla birlikte beraber iftar yapıp sohbetler ettik. Yemeklerimizi yedik. Birazdan da çay ve tatlı merasimine geçeceğiz diyelim. Onun dışında da devam eden hala yetim öksüz projelerimiz, sürekli ihtiyaç sahibi ailelerimize ulaşıyoruz Ramazan ayı itibariyle. Kahramanmaraş Kızılay olarak faaliyetlerimiz sürekli aktif bir şekilde devam etmekte.